Küçük Saray, Batman'daki tarihi Hasankeyf Kalesi yerleşkesinde bulunuyor. bin üç yüz yirmi dokuzda Eyyubiler tarafından yapıldı. Tarihi yapı Hasankeyf'in silüetini oluşturuyor. Dolgu çalışmaları sebebiyle kot seviyesi düştü. Baraj sularından etkilenmemesi için beton bariyerlerle koruma altına alındı. Şimdi ise yükseltme çalışmalarına başlandı.
Bir numara altmış bir.
Küçük Saray'da bugün itibariyle yüz altmış santim yükseltmemizi tamamladık ve yüz elli santim beton atıp yapıyı tekrar o beton üzerine indireceğiz. Ve bu dört aşamada biz altmış altı metre yüksekliği tamamlamış olacağız. Bunun yanında çukurda kalmıştı dolgudan dolayı. Bu çalışmadan sonra artık dolgunun üstünde bir silüet özelliğini tekrar kazanmış olacak.
Çalışmalar büyük bir titizlikle yürütülüyor. otuz personel tarihi esere zarar gelmemesi için büyük bir özen gösteriyor.